Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün altcoin'lerle alakalı pek çok şey söyleyeceğim. Onun dışında sizlerin bana son altcoin videosunun altına yorumlarda sormuş olduğu altcoin'lerin teknik analizlerine, biliyorsan projelerine birazcık bakacağım. Bunlar dışında bir de geçtiğimiz videolarda biliyorsunuz buradaki Bitcoin'deki trende test bekliyordum. O test gerçekleşti. Anlık olarak bir dirençle karşılaşmışız gibi duruyor. Hani önümüzdeki saatlerde bu bant kırılırsa yakından takip edin diye şimdiden söyleyeyim ben. Tabii ki akşam yine Bitcoin tarafını özel özel incelediğimiz global piyasalara baktığımız video gelecek. Ama onun öncesinde aradaki bu 4-5 saatlik boşlukta kafanızda soru işareti kalmasın diye söylemek istedim. Buradaki trend kırılımı 27.460'ların kırılımıyla onaylanacaktır arkadaşlar. Bu noktaya dikkat edin. Şimdi dilerseniz altcoin tarafına geçelim. Şu an bakıyorum 3, 6, 7 tane altcoin'i listeden seçtim. Bunlar evet çoğunlukla sizlerden gelen istekler. Bazı arkadaşlar çok çok düşük bir market cap'e sahip. Yani piyasada 10-15 kişinin tuttuğu altcoin'leri bana soruyorlar. Onu incelememin imkanı yok arkadaşlar. Teknik analiz yapabilmem için benim bir coin'e ya da az çok fikir sahibi olabilmem için market cap değeri, yani içindeki sermaye belirli bir seviyenin üstünde olması gerekiyor. Lütfen buna dikkat edin. Bunlar dışında belirli bir seviyeyle kastım da 150-200 milyon dolar bantlarını market cap değeri geçsin ki elle tutulur bir analiz gerçekleşsin arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ilk olarak Ripple'dan başlayacağım. Şimdi Ripple son zamanlarda bayağı bir aslında bakarsanız gelişme vardı Ripple'da. İşte dava süreci falan derken fiyatlanma buradaki trendin de kırılmasıyla teknik tarafında güçlü bir şekilde Ripple'a destek vermesiyle 0.56'ya kadar ilerledi. Ben 0.58-80'e hedef göstermiştim. O bantlara ulaşamadı. Bir satışla karşılaştı geçtiğimiz süreçte. Tabii burada piyasadaki haberlerin, piyasadaki atmosferin değişmesi de etkili oldu. Ripple tarafı şu an 0.47 EMA 50 desteğine oturmuş durumda arkadaşlar. Günlük periyotta bakıyorum. Biraz daha size uzun vade analiz sunabilmek için günlük periyotta inceleyeceğim. Uzun demeyelim, orta vade diyelim. 0.47 bölgesinde şu anda destekte tutunuyor. Farkındaysanız önceki 15 Haziran'dan şu an 20 Haziran'a kadarki 5 gün ara sıra fiyat altına sarkmış olsa da 0.47'nin Ripple'da güzel bir destek bölgesi olduğunu görüyorsunuz. Siz de buradan o bantları insanlar topluyorlar Ripple'da. Burayı destek bölgesi olarak kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Burada 0.47'nin altına kısa vadeci arkadaşlar eğer burada bir şey kovalayacaklarsa, ki tavsiye etmiyorum çünkü hacimler çok düşük. Hacimler düşük olunca kısa vade işlemler patlar arkadaşlar. Bu sebeple hani oldu da yine istediniz diye 0.47-40 seviyesinin altına stop olabilirler kısa vadeciler. Ama o da riskli, görüyorsunuz oraya kılçıklayabiliyor. Kısa vadeli birazcık karışık aslında bakarsanız. Onun dışında 0.50 konumu kritik bir konum arkadaşlar. Burada Üst bant diye tabir edebileceğimiz belki kısa vadede bir alanı aslında tekabül ediyor. 0.50 bölgesinin kırılımı beklediğim benim 0.5880, ilk benim en büyük önümdeki hedef o arkadaşlar. 0.58'in kırılımlarında Ripple'da daha fazla bir hareketlilik beklenebilir. Yapısı iyi arkadaşlar. Bu arada burada yükselen bir trendin içerisinde ilerliyor. Ripple'da pek korkulacak bir şey var mı? Bence yok. Yani buradaki durumda. Bir de bütün altcoin'ler perişan olmuşken Bitcoin evet kendini topluyor. Burada gördüğünüz gibi kendini yükseltiyor. 15 Haziran'dan beri. Altcoin'lerde dominans endeksi sıçraması yüzünden yani altcoin'lerden ciddi bir para çıkışı geldi. Bunun akabinde de altcoin'ler can çekişirken Ripple bence yine güzel duruyor, güzel dayanıyor arkadaşlar. Bu trendi siz de kendiniz çizin. Bir yerden takip ediyorsanız bu trendi siz de çizin. Bu trendin kırılımında güç kaybedeceğini ve düşüş eğilimine geçeceğini de aklınızdan çıkarmayın. 0.46, 0.45 konumlarına denk geliyor buradaki trend. Bir sonraki DOT. Şimdi bayağıdır bakmadığım coinlere özellikle daha ağırlık verdim. Hani Sol'dür, Matic'tir, Avax'tır, Sand, Mana, Ada, bunların pek çoğuna sık sık zaten değindiğim için şimdilik biraz daha gözden kaçmış coinlere ağırlık vereceğim. DOT tarafı arkadaşlar boğa sezonlarında ilginç bir şekilde şu anda yaşadığı en ağır ayı sezonlarından bir tanesini yaşıyor diyebiliriz. Farkındaysanız o büyük Bitcoin çöküşünde 60 bin dolardan 28'e 27'ye iğne attığı büyük Bitcoin çöküşünde bile DOT tarafı 10 dolara kadar gerilemişti arkadaşlar. Şu andaysa Binance listeleme fiyatına neredeyse gelmiş durumda. Burada dikkat etmemiz gereken nokta 4.46'nın aşağısının boş olduğu arkadaşlar. Buranın aşağısında bir destek yok. 4.46 son ekleme yapılabilecek uygun konum. Eğer buradan eklemeyi, maliyet düşürmeyi düşünüyorsanız 4.46'nın aşağısına sarktıkça pek ekleme yapmamak daha uygun diye düşünüyorum. Daha farklı altcoin'lere ekleme yapılabilir. Şu anda tam destek bölgesinde, evet uzun vadede bu coin'i seven ve tutmak isteyen bir insan için tarihi bir fırsat gibi de gözüküyor buradaki tablo. Farkındaysanız yani 2020 yılından bugüne 3 yılın en düşük seviyesinde arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Bu tabi aslında bakarsanız insanın birazcık risk iştahına kalmış bir şey. Çok düşmüş altcoin'lerde, zaten altcoin'in geneli şu anda çok düşüyor. Bir alım fırsatı olduğu söz konusu, yatırım tavsiyesi değildir. DOT'ta da bu inanılmaz bir seviyeye gelmiş durumda. 4.46 bölgesi kritik. Bu bölgenin aşağısına kırılım gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. Neden böyle söylüyorum? Çünkü aşağıda farkındaysanız herhangi bir destek bölgesi, takip edebileceğimiz bir destek konumu maalesef mevcut değil. Şimdi Uniswap, diğerine Uniswap. Hızlı, biraz daha hızlanacağım. Uniswap tarafında evet şöyle bir tablomuz var. Bakın buradaki trend kırılırsa aşağı yönlü sarkma bekliyorum. Zaten o analizin aynısı hala geçerli. Burada Fibonacci falan da çizmişiz önceden.
Şöyle uzatalım en son analiz yaptığımız tarihten beri. 3.69'da aynı az önce DOT için söylediklerimi 3.69'una yuvarlayın arkadaşlar Uni'nin. Burada Uni tarafında da yine listeleme öncesi fiyatlarına neredeyse gelmiş durumda ama Uni'de ufak bir detay daha var. 2.1 yani 2 dolar bantlarında aslında bir destek bölgesi daha var. Çünkü listelendikten sonra fiyat oraya sert bir düşüş yapmış. Satıcılara bıraktıktan sonra ciddi bir rally ile 40 dolar bantlarına yürümüş. Şimdi Uniswap tarafında da yine aynı şekilde burada bu bandın içerisinde hareket ediyoruz. Ben Uni'den gerçekten herhangi bir böyle çok bir beklentim yok arkadaşlar. Çünkü bant sıkışıklığıyla hareket eden altcoin'ler ne zaman patlayacağını anlayamıyorsunuz. Yani yukarı yönlü de kastediyorum bunu. Bu bandın içerisinde sıkışmış bant o kadar geniş ki bakın destek ve direnç bölgelerine, hatta bu bandın 7.8 bantları da orta bant olarak kabul edilebilir. O kadar büyük ki yani buradan zaten bandın tepesindeki dirence gitmesi 12 dolara çıkması, yani 3 katına çıkması anlamına geliyor fiyatın. Bu bazı arkadaşların kulağına güzel gelebilir. Fakat böyle kritik noktaların kırılımlarının yakın olması gerekiyor ki kırıldığında hemen bir an önce harekete geçsin. Yani büyük bir altcoin dalgası hareketi gelince 12 dolar bandındaki direnci zorlayacak Uniswap. Ancak bunu kırdıktan sonra Fibonacci 0.23 altına denk geliyor burası. Bunu kırdıktan sonra kademe kademe dirence gidecek. Ama yine demirbaş diye tabir edebileceğimiz Uniswap'te eski projelerden bir tanesi arkadaşlar. Tekrardan ne kadar para girişi olur? Böyle demirbaş coinlere tekrar para girişleri oluyor arkadaşlar. Bunu 2021'de de gördük. 2017 sonrası altcoin'lerde, 2022'de de gördük. Bir şekilde demirbaş diye tabir edebileceğimiz listenin top listesinde olan, burada top tier listinde, yani ilk 100 coin'in içerisinde, bunu hatta kısabilirsiniz, şu anda çok düştü market cap değerleri. İlk 50 diyelim biz ona. İlk 50'nin içerisindeki altcoin'ler eski seviyelerine ulaşmakta çok zorluk çekmezler arkadaşlar. Eğer bir hype dalgasıyla gelmediyse, yani proje temelliyse, işte meme coin değilse ya da işte metaverse hype ile gelmediyse ya da yapay zeka hype ile gelmediyse, bu tarz durumlar olmadıysa, tamamen kendi başına proje dinamikleriyle yürüdüyse genelde eski seviyelerine ulaşırlar. Şimdi Litecoin için de yine aynı tarz diyebileceğim bir proje. 77 seviyesinde şu anda destekte oturuyor arkadaşlar. Birazcık karışık burada Litecoin. Evet, Litecoin tarafında alt boş değil. Yani henüz hala ekleme fırsatı sunabilir insanlara burada düşüş geldiği takdirde. Nereden eklenebilir? Şöyle bir bakalım. Buralar tabii 77'ler ekleme konumu. Bir yükseliş trendi içerisinde aynı Ripple tarafında olduğu gibi yine bir hareketlilik var burada Litecoin tarafında. Bu trend takip edilebilir. Bu trendin kırılımı 62 dolar bantlarını gösteriyor arkadaşlar. Olası bir düşüşte hedef 62 konumu olur. Düşüşte. Yükselişte ise buradaki yukarıdaki direnç bandını kırması gerekiyor. Bu bantta şu anda 100 dolar bantlarına denk geliyor. 100 doların yukarısı Litecoin'de bir atak işaretidir arkadaşlar. Bilmiyorum artık çok fazla insan tutuyor mu Litecoin tarafını? Çünkü istek geliyor ama biliyorsunuz bazen bazı arkadaşlar böyle 3-5 arkadaş istiyorlar fakat genel itibariyle piyasada çok tutulmuyor olabiliyor. Türkiye'de ne kadar popüler, ne kadar alıcısı var onu bilmiyorum ama analiz etmek istedim burada istek geldiği için.
Şimdi listedeki bir diğeri Tomo arkadaşlar. Tomo'yu özellikle aldım. Biliyorsunuz Tomo tarafında ben 0.80 bantlarından bir giriş yaptığımı altcoin videosu çekerek sizlere belirtmiştim. O günden bugüne öncelikle bir iğne geldi arkadaşlar 2,5 dolarlara, yani nereden baksanız 3 katına bir iğne geldi. Bunun sonrasında ise şu anda tekrar bir satış dalgası, tekrar bir alım fırsatına mı gidiyor? Şu anda arkadaşlar Tomo tarafında bir güç kaybı var. Bakın ben Tomo'larımı ciddi anlamda şuradaki iğne bölümünde satmıştım. Bunu da size söyledim. Bunun dışında şu anda 1 dolar bantlarının kaybı 0.80'e bir geri fırsat verebilir arkadaşlar. Yakın takip etmekte fayda olabilir. Bir renk daha güç kaybederse, çünkü çok kısa bir sürede hızlı toparlanan bir altcoin. Ben büyük beklentilerim oldu. Önümüzdeki boğa sezonunda iyi beklentilerim olduğu bir altcoin'di bu. Yatırım tavsiyesi değildir. 0.80 bölgesine tekrar bir iniş gelirse tekrar alacağımı sizlere söylemek için Tomo'yu da listeye aldım. Tabii 0.80'i geride bırakırsa 53'e kadar da düşebilir arkadaşlar. Bu sebeple risk yüksek, ödül de ona göre yüksek arkadaşlar. Bunu bilmekte fayda var. GMT. Burada GMT tarafında ciddi benim hiç hoşlanmadığım, takip eden arkadaşlar biliyorlar. Rug pull yapısı, yani bir hype'la aslında fiyatın şiştiği, şiştikten sonra ise insanları silkeledikleri bir formasyon var burada. Destek bandı yok, direnç bandı evet kabul edilebilir bir direnç bandı da yok. Yani sık temas yok. Biraz free fall, serbest düşüş modunda. En azından kısa vadede 0.22'nin yukarısına toparlarsa kendini arkadaşlar, hızlı bir çıkışla şöyle bir %10'luk bir yükselişle 22'nin üstüne en azından toparlarsa kendini, buradaki trendi kırarsa en azından şu bandın içerisine tekrardan, yani 0.40'lı 0.30'lu bantların içerisine tekrardan girme fırsatı sunar. Fakat buradaki hype'ın ben bittiğini düşünüyorum. Bunu sizlere defalarca söyledim. Yine de eski tepe seviyelerini bekleyen arkadaşlar için de hani tepeden girmiştir. Çok yüksek zararı vardır. Onu şimdi sat da diyemezsin. Bu sebeple herkesin kendi kararına kendisine bırakıyorum. Ama GMT tarafı benim eski hype'ını tekrar yakalayacağını düşünmediğim altcoin'ler listesinde, haberiniz olsun. 0.22'nin üstü birazcık umutlandırabilir burada. Belki bir çıkış fırsatı tekrar sunabilir arkadaşlar. Orası sizin düşüncenize kalmış. Bunun dışında DYDX yine sizlere sorduğu bir altcoin. DYDX tarafında da arkadaşlar burada bakın çizmişim zaten. Burada bak kırılım göstermişim. Bu kırılım itibariyle yükseliş beklediğimi söylemişim. Bunlar adım adım gerçekleşmiş. Bunları sileyim. Şimdi güncel bir analiz yapalım. Bazı altcoin'leri gerçekten uzun süredir bakmamışım. Bu vesileyle onlara da bakmış oluyorum. Şimdi 1 dolar bantlarında destek bölgesi var arkadaşlar. Maalesef destek bölgesinin altı da boş. Yani 1 doların altında ekleme yapmak çok riskli. Neden? Aşağısı görünmüyor.
Çukurun dibi görünmüyor. Ama buradaki band içerisinde trade fırsatı belki sunabilir. Hani daha çok orta vade böyle 1 dolardan al 2 dolardan sat civarında çok fırsat sunmuş burada. Hatta 2,5 dolardan. Bu bandı seviyor arkadaşlar. Burada ciddi bir hacim kaybı ve fiyat kaybı var. 1 dolar bantlarına kadar önümüzdeki süreçlerde piyasalar kötü bir haber ya da piyasalarda kötü bir dalgalanma hareketlilik olursa altcoin'ler bir an önce toplanmazlarsa 1 dolar bandı burada gözüküyor aşağı yönlü. 2,5'un yukarısına kırılınca neler olacağını hiç bilmiyorum. Şu anda çünkü öncesinde çok oralarda oyalanmamış. Direkt tepe vermiş 24 dolardan. O gün bugündür de böyle dişe dokunur bir yükseliş hareketi gerçekleştirmemiş. Bir burada hype görüyorum. 1 dolardan 3.70 dolara. Bunlar dışında arkadaşlar bahsettiğim her şeyde olduğu gibi burada da çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu bandın terki aslında belki analiz fırsatı verecektir. Tekrardan ekleme yapılacak konumda dediğim gibi 1 dolar, onu aşağısıysa birazcık uçurum gibi arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Umarım faydası dokunmuştur buradaki analizlerin. Bir de arkadaşlar altcoin'leri özellikle seçiyorum ki kendi altcoin'inize yorabilin bunu. Mesela GMT hangi altcoin'e yorulabilir? Hype dalgasıyla gelmiş projelere, işte Metaverse'tür, işte NFT sektörüdür. O dalgayla gelmişler. GMT için yaptığım analizin bir benzerini kendileri için uygulayabilirler. DOT, Uniswap gibi daha demirbaş projeleri Sol, AVAX ve benzeri projeler için yorumlayabilirsiniz. Tomo'yu yeni çıkmış, daha yeteri kadar fiyatlanma sağlayamamış bir proje olarak değerlendirebilirsiniz. Tomo yeni çıkmadı ama blockchain sistemine geçtikten sonra bir aslına bakarsanız sermaye bulamadı. Sermaye yeni yeni buldu. Onlar dışında işte Ripple tarafını yine demirbaşlardan özellikle altcoin'leri kendi altcoin'lerinizle bir uyuşuyor mu diye bakın. Market cap değerlerine buradan girin arkadaşlar. İşte atıyorum Tomo'ya bakın. Tomo için söylediklerimi düşünün. Kendi altcoin'inizi yorum veya Ripple'a girin bakın ne projeymiş. Benim tuttuğum altcoin'de benzer bir proje mi? Bunları inceleyin. Umarım faydalı olmuştur. Çok fazla altcoin istiyorsunuz. Hepsini çekmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar çabalıyorum. Akşamki analiz videosunu kesinlikle kaçırmayın. Çok önemli şeyler konuşacağım bu akşam. Gerçekten değerli bir analiz olacak. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.